Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Zerrin Kaya'dan hamile olduğunu söyledi.
Samurai sword on my back.
Narin'in çocuğu düştü.
Don't know how to act.
Şahin onu kurtardı.
Maybe you should relax.
Mine Cihan'ı Aliye'ye kıskanıyor.
Maybe you should relapse.
Aliye Cihan'a yeniden aşık olmaya başladı.
Just kidding.
Sadakat Hanım Kaya'yı kurtarabilecek. Demir Cihan'ı kaçırdı. Sadakat Hanım Aliye'yi konaktan kovdu.
Stop, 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 stop.
Aliye Cihan'dan hamile kaldı. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.